Merhabalar efendim. Cildimize güzel bakıyoruz. Dışarıdan ürünler de kullanıyoruz. Düzenli bakımlara da gidiyoruz. Bir de içten desteklemek vücudumuzu çok faydalı. Zaten kolajenle omega'nın artık yani faydasını anlatmak bence gereksiz bir şey. Yani bu dünyada araştırmalarla kanıtlanmış bir şey. Kolajen de omega 3 de sürekli gerekli. Hem kemik yapımız için gerekli, hem vücudumuzun dışarıdan destek alması için. O kadar çok zararlı dışarıdan faktörlere biz maruz kalıyoruz ki artık cildimiz de kötüleşiyor, vücudumuz da kötüleşiyor, kemiklerimiz de çok zorlanıyor. Hepsi için destek sağlamak için kolajenle omega 3'ü hiç eksik etmemeliyiz. Omega 3'ün özellikle çalışmaları var. Bunu da araştırmanızı rica ediyorum. Yani gerçekten hafızada zaten çok çok faydalı. Hafızamızın geri gelmesinde bize destek. Daha mutlu olmamızda bize destek, cildimizin daha iyileşmesinde bize destek ve çok ciddi şekilde sivilce baskılamakta, akneleri azaltmakta, gözenek sıkılaştırmakta da destek. Yani aslında bunları siz bir lüks olarak görmeyin. Artık nasıl biz her gün değişik rutinlerimiz varsa spor yapıyorsak bunları da hayatımıza dahil etmeliyiz. Daha fazla sorular için de içerisinde ne var, nereden üretiliyor, nereden alırım gibi sorular için de Ata Estetik'i arayın. Görüşürüz efendim. Hoşça kalın.